Arzu edilir şey mi?
Amenna. Arzu edildi.
Ahirette ona kardeş olur. Ne sayede olur bu? Onun eserlerinden, Kur'an'dan alıp bize verdiği eserlerinden hakkıyla istifade ve istikametle hareket edersek, eserlerinden hakkıyla istifade etmek için mütefekkirane okumak lazım. Hakkıyla istifade etmek, o da istifade ettiğimizi bilfiil göstermektir. Ne yapacağız? İstifade edenler, her nasılsa istifade edemeyenlere istifadelerinden bir şey verecekler. Kardeşlik böyle. İstifade ettikleri şeyi hazır olmayan kardeşlerine duyuracaklar.